Sağ ol eline sağlık. Afiyet olsun. Sen kahvaltı etmeyecek misin? Etmeyeceğim, rejimdeyim. Hayırdır? Ne rejimi bu böyle? Aa, biz periler sizin gibi üç öğün yemek yemeyiz. Ama sen kızların ve fani kocalarına birlikte yaşaya yaşaya ben de size uydum. Ya yemek yeme alışkanlıklarım değişti. Biraz külah almışım artık yemiyorum. Aman dert ettiğin şeye bak. Sihirle zayıflığı verirsin canım. Peri kitabımı bulamıyorum. O yüzden de sihir yapamıyorum. Kayıp mı hala? Kayıp ya, yukarı çıkıp odaya bakayım. Didik didik etrafı araştıracağım. Allah Allah, şatoya yabancı biri de girmiyor ama. E bir bak bakalım, ben de çok merak ettim. Ya Dudu, bir zahmet gazetemi de bıraksana. Başka bir emriniz yoksa yukarıdayım Taci Bey. Of, oh. Of buna da her şeyim batıyor, alt tarafı bir gazete istedim yahu. Gidiyor musun? Evet hayatım, affedersin uyandırdım. Olur mu canım öyle şey, dur ben seni geçireyim. Ha, kalkma kalkma, hadi sen uyumana devam et. Aa! bırakmam, ben kocamı kahvaltı ettirmeden şuradan şuraya gönderme. Öyle mi? Öyle, gel sabah valisi yapalım. Hadi Ne yersin? Oh be sonunda yalnız kaldım. Şimdi anneannemin şatosundan ödünç aldığım kitaba rahat rahat bakabilirim. Eyvah! Ben okuma yazma bilmiyorum ki. Nasıl anlayacağım bu kitabı? Dur bir bakalım. Belki şekillerinden çözebilirim. Ya bu sihirleri okuyamadığıma göre büyüme sihirini de yapamam. Yok yok. Bugün bu işi mutlaka bitireceğim. Ama birinden yardım istemem lazım. Anneannem olmaz. Zaten kitabını gizlice aldığımı öğrenirse bana çok kızar sihirle kendimi büyüteceğimi anneme söylesem kıyametleri koparır. Betüş teyzem de buna izin vermez. Perihan teyze de o zaman geriye bir tek kişi kalıyor. Tabii ya bana olsa olsa o yardım eder. Ben bunu nasıl oldu da düşünemedim. <laughs> gazeteni biraz çeker misin? Sofraya geliyor. Çektim bile. Bu gazeteleri niye çarşaf gibi yapıyorlar ki? Kitap gibi yapsalar da rahat rahat okusak. O kadarına kafan çalışmıyor mu? Kitap gibi olsa harfleri küçücük yazmak zorunda kalırlar. O kadar haberi okurken insanın gözleri bozulur. Sen sus, bilmiş. Ay yağmur başladı. Heh, trafik sıkışır şimdi. Çocukların servisi kesin geç gelir. Geç gelirse de okula geç kalırız değil mi? Ama bugün ilk ders resim dersiydi. Merak etme kızım, ben sizi bırakırım. Yaşasın. Çilek, çilek. Efendim? Aa, bana bir şey mi dedin kızım? Şey... Benim çilek toprak. Yok, sana bir şey demedim. Bir an birisi bana seslendi gibi geldi. Ben seslenmedim. Bana öyle geldi herhalde. Çilek, beni duyuyor musun? Seninle acil konuşmam lazım, teyzemlerden gizli ama! Aşk! Ne oluyor bu ya? Çatanını düşürdü. Ya abi ağzındakini bitir öyle konuş, midemi bulandırıyorsun. Sen benim midemi bulandırıyorsun. Ya ne? Ne var Toprak çabuk söyle Annemlerle kahvaltı o. ediyoruz. Çocuklar! Durma! Durma git! Hemen bize gelebilir misin? Yardıma ihtiyacım var. Okula gideceğim ne oldu? Şimdi öyle uzun uzun anlatamam. Hadi zamanı dondur gel. Sadece beş dakika alır. Öf, tamam bekle. Cem yeter artık. Bir yerinize cici. Ya hayret bir şeysiniz. Masanın altında ben varken nasıl birbirinize tekme atıyorsunuz? Kollarım acıdı. Cem, Ceren. Affedersin Çilek. Ben Ceren'e vurduğumu sanıyordum. Ben de abime. Hiş, çocuklar. Firuzeciğim. Temiz bir şey alabilir miyiz? Canım yere düştü. Ha çocuklar kahvaltılarınızı bitirin bakalım bir an önce. Bak babanın sizi bekliyor. Bir dakika anne. Maalesef bir işim var. Önce başımın tatlı belası kuzenime yardım etmem lazım. Eline sağlık hayatım. Afiyet olsun canım. Hadi ben gidiyorum artık. İyi hadi. Ay. Görüşürüz. Cık cık. Hadi. Sana kolay gelsin. Teşekkür ederim. Hoşça kal. Ee, toprak nerede? <laughs> Hazır toprak uyuyorken ben de bu arada kendi işlerimi halledeyim bari. Yavuz'a ne hediye alacağım ona karar vereyim. <laughs> Karışılan toprak odada, uyuyormuş gibi yapıyor. Neler karıştırıyor bu? Ay ay ay! Dur, kalkma benim çilek! Hah, nihayet geldin. Ne var, ne istiyorsun? Bir sihir yapmam lazım, yardıma ihtiyacım var. Ne sihri? Hem bu ne? Peri kitabı. İyi de sizin peri kitabınız içeride değil mi teyzemin yanında, bu kimin? Hiş. Yavaş konuş, anneannemin. Ne? Dün gece anneannem uyurken şatoya girip gizlice başucundan aldım. <laughs> ne yaptın, ne yaptın? Büyüme sihri yapayım diye aldım. İşim bitince götürüp hemen yerine koyacağım. Toprak, senin aklın hala büyüme sihrinde mi? Evet, hemen büyüyüp sizinle oynamak istiyorum. Bunu yapamazsın. Niye yapamayayım? Bu kitapta kesin böyle bir sihir vardır. Bir çok büyük ceza verir. Bugün annemle babamın evlilik yıl dönümüymüş. İkisi de birbirinden gizli birbirine hediye hazırlıyorlar. Ben de onlara bir hediye vermek istiyorum Çilek. Büyüyeceğim. İyi de onlar senin bir an önce büyümeni istemiyorlar ki. Büyümek isteyen sensin. Ne olur bana yardım et. Okuma yazmam olmadığı için bu kitabı okuyamıyorum. Edemem benden ne harfine kadar öğrendim. Ne? Sana yardım edemem. İyi de buradaki sihirler peri harfleriyle yazılmış. Edemem dedim. E ne yapacağım ben şimdi? Oop. Galiba teyzem geliyor. Hadi ben gidiyorum beni burada görmesin. Ama. Çabuk o kitabı da yerine koy. Sonra konuşuruz bay bay. Haksızlık bu. Hay gıdıklandım. Yok yok. Bir yerde yok yer yarıldı yerin dibine gitti sanki Nereye gidebilir bu kitap Ben nereden bileyim Bir periye ödünç vermiş olmayasın Periye niye ödünç vereyim her perinin bu kitabı vardır E ben bilemeyeceğim o zaman Kim bilir nereye koyduğun kitabını ama Kalk bakayım sen oradan ha Niye kalkayım Dudu bırak rahat rahat gazetemi okuyorum Gazeteyi falan bırak Kalk dedim Kalkamam efendim kalkamam Bir sabah keyfim var onu da bozamam ne yapacaksın sen şimdi beni kaldırıp? Bunu alacağım. <laughs> e ne o şimdi? Ne o? Ah, bilmiyormuş gibi davranma. İşte aradığım peri kitabı. Demek sen aldın. Ne işi varmış o kitabın orada? Ay, bilmiyormuş gibi davranma. Bunu ne yapacaktın ha? Ne yapacaktın? Bununla sihir mi yapacaktın? Yemin ederim kitabı ben almadım. Taci yalan söyleme. Ayrıca sen fanisin. Okusan bile sihir yapamazsın ki. Hay Allah! Kızma Dudu lütfen ben almadım diyorum sana. Bir daha kitabımı aldığını görürsem seni yedi bin ciltlik ansiklopediye bölerim Taci anladın mı? Ay Dudu ne laf anlamazsın ben almadım diyorum. Allah bilir kendin onu orada unuttun benden biliyorsun. Bunak! Bu, <laughs> budak! Bu, budak. bu, da mamak. Budak. Yalnızca budak. Pembe rüyalar beyaz.